Güzel miymiş baba?
Aha.
Ver, vereyim mi bir daha?
Güzel.
Al. Atayım mı?
Al.
Yeter abi tane.
Yesin yesin, elleme. Sevdi onu. Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz arkadaşlar. Sizlere şöyle tarladan bir gezinti diyeyim. Bugün annemle babamla biz öze geldik zeytinlerimize bakmaya. Daha zeytinlere bakmaya fırsat olmadı. Ancak kenarlarını temizledik. Şöyle oraya e, ateşi yaktık. Şuradan şurası komple başa kadar kenarını kesmişmiş babam. Onları ayıtladık. Yaktık. Şimdi bekliyoruz iyice yanıp iyice söndüreceğiz. Ondan sonra bir gezeceğiz şöyle tarlayı. Hiç ateş kıtlığı kalmayacak. Babam da oturdu. Dinleniyor şu an. Anacığım da dinleniyor. Özlemişsiniz bak yanında tarlayı. Geldiniz miydi yakında?
Gelmedik anam. Burayı kestik de ondan geri hiç gelmedik.
Öyle mi? Hmm, ben de bayağı oldu gelmeye lan ne de. Zeytinlerimiz bayağı erimiş gibi görünüyor.
Ermiş. Var yok toplanacak. Seyrek olan da var. Olan da var.
Aynen.
Gene boş değil. Allah boş koymamış gene.
Değil mi?
Çoğunda hiç yok diye millet.
O tarafta var.
Baba gitmedim o tarafa da zaten şuradan şu tarafa geçemedik daha. <laughs> Buradan o tarafa geçemedik de.
Bu tarafa da var.
Şimdi az sonra bir gezip bakacağım onlara da.
Öyle bak.
Ama derdim ki güzel görünüyor. Hani zeytin az olsa da şişkin. Suluyorlar herhalde değil mi baba?
Ha.
Bunlar sık suladılar. Bunlar bizimkinden taze görünüyor de. Ama onlar bu sene gübre attı anam.
Şöyle fıstık da getirmiştim ben. Ben fıstık yiyorum, onlar cezerye.
Şimdi dibine atıp sürdüler ya. Dibine gübreyi attılar, sürdüler.
He.
Onun bile faydası var bak bunlar.
Onlar her sene anne sürüyorlar ya. Biz de sürdük. Tamam bu sene sürüldü ama yarısın iki sıra mı kaldı anne? Yarıdan fazlası sürülmüştü gene.
Herhalde o bir sıra bir de kenar kaldı.
Neyse bakalım bu sene inşallah daha iyi bakarız. Onlar sadece ağaçların diplerini sürüp e, gübresini atıyorlar. Şu arayı hiç ellemiyorlar bakın. Orası şey ot. <laughs> Bizimki de öyleydi de biz gene Oğuzhan'la bıştıydık değil mi anne?
Öyle.
Yazın bıştık mağarasını.
Toruncum bayağı rezil olmuş burada.
İkiciğimiz bir yaptıydık. Can torunu hep torununuz yapmadı.
Onca anam ham olduğundan o kıyamayan işte. Kıyamayan.
Bakalım bakalım şöyle.
Biz gezginiz anam işe.
Yine var da.
O çocuğum o kadar gezgin değil ya.
Yine var ot da çok değil yani zeytine engel olacak şekilde değil. Zeytinlerimiz de buruşmuş zaten. Buruşuk.
Hı.
Şöyle dirgenimizi getirdik. Oğrağımızı getirdik. İki de tara.
Şişledik gibi olanı getirdik böyle.
<laughs> Ama işlemedik mi işledik. Gene babam azıcık daha yer vardı. Orayı da bıştı. Şeyle tarayla kesti. Ben taşıdım. Annem de taşıdı.
Hı.
Sen dedim ateşin başına otur dedim. Anamı ateşin başına oturttum üşümesin diye.
Hı.
<laughs> Anam belki üşür dedim.
Öyle. Ateş atar diye korktum.
Değil mi? Etrafa çimki atar diye korktuk da.
Hı. Belli mi olur anam? Ateşi yaktın bile duracaksın.
Ondan dolayı bekliyoruz. Suyumuz da hazır arkadaşlar. Öyle bir şey olsa biraz da dal kestik. Hani en ufak şeyde hemen müdahale edecektik yani.
Şişelerimiz dolu. Öyle.
Az bir yerde, hani küçük bir yerde yaktık. Öyle azar azar yaktık. Kocaman atsan ağaçlar yanar zaten. Etrafa çimki attı mıydı ucu bu da olmaz gari o zaman. Tutamayız yani. Ama azar azar işte evde yakar gibi yaktık. Bayağı oldu biz geleli bir saat. Bir saati geçmiştir. Buradan ta aşağıya kadardı. Bayağı vardı.
Tertemiz oldu. Baksana orası ne güzel oldu.
Değil mi? Buz gibice oldu.
Evet. Buz gibi de.
Dudabanın zeytinleri de güzel olmuş anne bak.
Öyle.
Değil mi? Onlar yeni yetişme.
Tabii başını değil mi bunlar böyle.
Hı. Ama sanki budamamışlar gibi değil mi baba? Gür duruyor. Senin evdeki gibi değil.
Geçen sene onu herhalde daha
Şöyle Filiz'e gitti, Filiz'e.
Değil mi? Hep öyle. Bizim bahçe altı da öyle bak. Bizim bahçe altı budanması gerekiyor ama budadıkça da çoğalıyor bu sefer dalı çoğalıyor. Ne yapmak <laughs> lazım?
o gürler ikişere üçere indirecek anam.
Recep
O gürler var ya onun küçük mışkıydı.
Eğer geçen sene zeytin olsaydı yüz bin lira alırdık burada biz.
Olur.
olurdu.
Evet.
Olur be bu.
Neyse olsun baba bey. Seneye tutuverir. Ne yapalım bu sene?
Bu sene olma yeni sene olsun kızım.
Kökü bizde, ağacı bizde zaten.
Var gene, öbür tarafta var canım.
Ağacı var gene Allah Cenab-ı Allah. Olmayanlara versin anam. Onlara da versin Allah.
Amin.
Ya ilacı atacağız. Bak çok dökmüş dökmüş, dökmüştü ya.
Değil mi? Bayağı dökülük de seneye bakalım gari.
Öyle yavrum öyle.
Şöyle diplerine.
Vallahi kızım bak burası sizin.
Bazılarında, bazılarında daha çok.
Ben evimin yanlarına bakayım.
Şöyle buruşuk buruşuk.
Bunlara da siz bakın diye babam.
He.
Ne diyorsun baba, ne diyor?
Bakamıyorlar değil mi?
Bunlar sizin diye. Ben evin yanlarına bakayım bak görüyorsun gül gibi.
Ama siz olmadan olur mu baba?
İlle siz.
İlla ki sizin eliniz bir değmesi lazım. Şöyle ayağınız tarlaya basması lazım.
Öyle. Bak geldik buraya ettik bir gün. Bir gün o kenarı orada ta kargılar var oraya açılacak.
O gargılar o zeytinler de böyle yarar. Onlarda da güzel zeytin vardı bu sene.
Biz, biz
Fırlatıyorduk.
Sonradan oraya.
başını alır geçeriz. Gel.
Evet, öyle. Ortakçı gibi ha. Dibine bakarsanız başına öyle bakarsın.
Allah'ım.
Dibini sürersin, gübresini verirsin.
İşte siz dibine bakacaksınız, biz başına bakacağız anne.
Neyse gücümüzün yettiği kadar yardım edelim anam. Yetmezse ne edelim değil mi?
Değil mi anne? Öyle doğru söylüyorsun anne.
Öyle öyle yavrum ne edelim.
Bunlar, <laughs> bunlar bir bakıyorlar, bize veriyorlar.
Öyle.
Anne şey,
Çocuklarım ben de olsa ben durdururum.
şu şeyi alıversen anne.
Hı. Hı, tamam ha.
Onu,
Hemşeriye geçene geç kaldım şimdi ben şeye.
o suyu atıver. Heh.
Ben orayı görmeyin anam.
Niye geç kaldın dedi. Yok. Ha geç kaldım doğru.
Ne diyordum, lafım da yarım kaldı. Ne dediğimi de unuttum.
Ya dedim toruna dedim ben motor alacağız ondan geç kaldım dedim.
He. E, aldınız mı diye sormuyor mu?
Her şey. Ha. Sorarmış aldın motoru diye.
Ha? Ne dün yine sonra aldım mı aldım ya tehlike motor diye.
Ya tehlike baba, biz de korkuyoruz da.
Ya doğru ama dedim ben de illa motor dedi kaldı dedim ben çocuk dedim.
Çocuklar da istiyor baba ya.
Ne, ne güzel bir şey dedi ya ama torununa motor almışım dedi.
Oğuzhancığıma korkumuzdan alamadık değil mi?
Bunu herkes yapmaz bunu dedi. <laughs> Vallahi dedi.
Oğuzhan da öyle, Fatoş da istiyor aslında. Hani kızım dedim elektriklilerden alalım istiyorsan dedim, yok onu değil büyüğü. E, o zaman gerek yok annem, araba sürmeyi öğren yeter dedim ben de.
Tabii tabii.
En iyisi o araba sürmek.
Motordan korkuyorum ben.
Mo motor sürmek iyi değil.
Arabanız var. Öyle.
Ama motorun zevki de bir başka oluyor biliyor musunuz?
Ehliyetini
Ha.
Vallahi onun zevki başka oluyor. Böyle sürüp de veya arkasına binip de gitsem ben çok severim motora binmeyi.
Ya doğru canım.
Hani süremem ama arkayı severim.
Bazı yolda geliyor vallahi. Arkamdan bir gidiyor vallahi adam korkuyor da.
Tabii öyleler de var ama dikkat etmiyorlar işte.
O çok süratli motorlar ya.
şimdi konuşmuş olacağız, size bir şey anlatsam ben.
Anlat bakayım ana. Anamda ne varsa anamda var.
Senin oraya gittik, motora bindik. Güssünün, Güssünün arkasına ille gidelim dedi Güssün.
Hay önce gü- şey.
Beni öyle ille götürün istiyor. Kızım korkarım ben dedim, korkarım.
Ha.
Bir şey olmaz, iyi. Gittik, iyi can bile gücülece gittik, korkarak korkarak. Ben biniyen ama korkuyan. Öteden beri geldik, İdris'in evinin yanına geldik. Ali'nin.
Ali dayının evinin yanında.
İndir anam dedim.
Hı.
İndir beni, indir beni. Oraya indirdi. Yayan yola düştü. Eve gelmiş babası hani demiş, anan demiş. O da yok demiş. Sakın ana düşürme yolda demiş. <laughs> Neyse bir yol kız çocuğu aramaya gele yazdı beni. Gel oğlum gari. Bir daha ondan geri binmen anam. Korkuyorum ben ondan.
Ha, sen korkuyorsun da Güstün iyi şofördü ama şimdi doğru söylemek gerekirse ben de
Ha. Gülsün güzel sürer maşallah.
Ya ben üstün arkasına şu pazar yerinden gittim ya.
severdim, arkasına binerdim.
Gülsün.
Sürüyordu yani.
Güstün sürerdi sürerdi.
Yalnız öyle tarif yerim ben.
Gülsün.
Ben süremezdim ama. Ben hiç e, denemedim şöyle.
Hmm.
Ben bisikleti bir iki defa denedim.
Maşallah.
Bir düştüm. Yaraladı kolumu herhalde, bacağımı mı? Geçmiş gün.
Hmm.
Bir daha hiç binmedim. Cesaret edip de binmedim. Süremem yani.
Maşallah o cesaretliydi öyle şeye.
Ama kardeşim sürer yani.
Anne anne iyi dur sen diye hiç korkma korkma dedi.
Mobileti sürerdi.
Oraya geldim anam dur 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 dedim, duruttum.
O...
İşte o Ali'nin evinin yanında yayan yola düştüm.
Heh. Orada kaldım.
Köprünün oradan geldim. Karşıladı yolda. Babam dedi bu ana düşürdün sakın dedi dedi bana dedi. Hemen vardım dedi.
Heh.
Ana anan demiş bu. Düşürdün mü yoksa?
Hemen anamı sormuş bu da.
Ha, yolda düşürdün mü yoksa ana demiş. Çocuğum yola düşmüş ben aramaya geliyor bir.
Hiç akıl vermiyor.
Korktu işte.
Annem unutmuyor maşallah. Aynı kayınlası gibi baba.
Öyle.
He.
Değil mi? Güsnü anacığım da öyleydi ya.
Ee,
Aynen.
Hem böyle lafı da becerirdi. Aynı anam da öyle.
Aynen.
korkardı.
Ne derler onu, kayınla toprağına çekermiş gelin anne.
Kim bilir anam öyle derler.
<laughs> Öyle derler değil mi?
Öyle derler eskiden. Şimdi çekmişiz anam onu.
Güsnü anacığım öyleydi. Güsnü anacığım öyleydi.
Hmm. Onun hazır olurdu. Aynı babam da öyleydi benim.
O da öyleydi.
Şimdi konuşmaya başladı mı arkasından o bitirsin o lafı konuşması da kakam deseler kakamazsın.
Deden de öyleydi kızım. Şu
Arkadan bir daha hazırdır. Hemen bir laf daha sürer.
Yeşil'in babası. Öyle.
He.
Biz niye çekmemişiz?
Yeşil'in babası da öyleydi.
Öyle bu herkese herkes aynı değildir ana.
Lafçı adamdı bunlar yani. Değildi. Herkes değildi.
Biz niye çekmemişiz diyorum ben dedeye ya da Güsnü anama çeksek olacakmış.
Ama hı, aynen ha işte kaynana da öyledir. Üstüne ha. Aynı o da öyledir. Şimdi konuşmalarını bitirip ki bir daha vardır arkasında. Hemen onu sürerler.
Anacığım mahkemelere çok çıkmış kızım o tarla yüzünden Sarı'nın orada.
Ha.
Hmm.
Hmm.
Hakimin karşısında konuştu konuşuyordu yani.
Hak, hak edeceğim diye çok uğraşmış.
Tek başına bir kadın başına değil mi anne?
E bu da gücüceğimiş elinde bu.
Hak et, hatta birinde hak ettiydi anacığım.
Bu
Hı.
Sonra temize çevirdiler.
gücüceğimiş elinde.
Ne yaptılar? Ellem küllem yaptılar.
Öyle der o. Öyle derdi şey olmasın diye hani ilenirdi. Bilirdi zaten kimin ettiğini. Rahmetli cam ilenirdi. Ben hak ettiydim orayı derdi. Çok.
Ama hak etmiş kocacık ama tek bir kadın nasıl ne yapar değil mi baba?
Hmm, bir tek kadın.
Siz
Ha.
Hem bir de kucağında küçük çocuğu var.
ufakmışsınız o zaman kaldığınızda.
Bunun bebek kucağında bebeğmiş bu.
Babam, e, dedem rahmetlik e, öldürülmüş. Hani geçmiş günde.
Hmm.
Allah rahmet eylesin. O zaman babam hani babaannemin karnında kalmış. Yıllar geçmiş bak. Güsnü anacığım gene de tarlasını savunmuş yani.
Çok. O kadar mahkeme kapılarında
Güs Güsnü anamın mıydı, dedemin miydi tarla? Dedemin de değil mi baba?
Aha.
almışmış, satın almış.
Satın almış. Ha.
Ona döndürdüler o ölün sıra
O günün berinde üç yüz elli liraya almış kızım ama kimse alamamış.
Ha. Dedem şeymiş, e, aynen.
Evet.
muhtarlık şeyinden vurmuşlar.
Alır, alırmış yani.
Çekemediler bu babamı.
Ama çok tarla almışım canım o. Bu Mevlüt'le Mevlüt Agagil'in o beri yüzleri olsun, o bileğin başla, o gidenler hep almışmış deden rahmetli.
Hı.
Tabii bacım sağ olsaydı vallahi belki
O sağ olmuş sıra yalvarmış gar o işte Mevlüt Aga'nın şeysi.
zengin, kirli zengin olurdu yani.
Anası yalvarmış.
E işte dedeciğim.
Ne olur abam demiş.
Biz tanıyamadık.
İşte bizim tarlacımızı bize verdiği Güsün abama, Güsün ana yalvarmışlar.
Hı.
Bu ölüm sıra hani onlar almış gar tarlalarını hep döndürmüşler.
Ama Güsnü anacığım çok savunmuş aslında tarlasını da kadın başına ne yapsın ki?
Çok savunmuş. Hele ovanın başında o şeye gille
Üç dört tane çocuk kalmış. Babam zaten kundakta yani karnında kalmış. Uğraşırken kundaktaymış.
Anacığım çok uğraştı ama vuranlar kızım vurduranlar çekti.
çok uğraştı.
Ya mutlaka, mutlaka baba hani.
Şu Ala var ya. Yedi sene var ya ben biliyorum yani. Ben aklıma okula gelip giderdi. Yol üstünde var ya öyle yatardı. E felç oldu.
Felç oldu ya.
Anam çok ilerlendi bunlar. Çektiler yani.
Ama hamile kadın kaldı işte. yirmi yedi yaşında ölmüş dede hanım.
Ya genç kalmış Güsnen acım.
Gepe genç kalmış. O da ne yapsın? Üç tane.
Neyse oralara girmeyelim gari.
He, öyle öyle oralara girmeyelim.
Geçmiş gün geçmiş. Çoru çocuğu var onun da.
Hiç hiç. On kimse istemez.
Onlar ister mi? Kimse istemez.
Hindi kimse istemez anam öyle olmasını. Hindiki zaman olsa herkes aykırlar. Her yer ekmek.
Ama şey demiş, Buran amca demiş ki ben de geriden geriye duyuyorum.
Hı.
Kaç defa vur dedi babam. Kaçtım kaçtım sonunda tak dedi demiş. Yani baskı yapmış sürekli babası.
Hı. Tabii.
Dövmüşler kızım.
Çok dövmüşler onu da.
Dövmüş niye vurmayın diye.
Niye vurmuyorsun diye çok dövmüşler.
Şimdiki zaman olsa demiş bir de. Adam öyle duyuyoruz. Burayı kor giderdim demiş. Her yerde ekmek vardan bilsem demiş.
Yani yani yani.
Ya o günlerde yok ya yok.
Yok.
Ya şimdi hiç edemezsen gidiyorsun ya, her yer iş mesela, çalışabilirsin derdin ama eskiden bir gönlük varmış.
Yok. Girersin.
Böyle açıklık yokmuş, her şey yokmuş baba.
Yok böyle iş sahası yoktu kızım.
İşte o zaman o yokmuş.
Olmadığı için işte bir kaçmış iki kaçmış o adamcağız da hani şimdi şey yapmayalım
Hani
Ha.
hani tak dedirmiş yani babası da öyle vurmuş.
hak demiş diyor anam. Dedirmiş, tak dedirmiş. Adama da ben hu demem. Ala ta gençliğinin üstü onun da.
Onun da tam tabii gençliğinin üstü.
Ha, ta deri tıfırlığının üstü anam onun da o zaman tabii.
Yani.
Ne edeceksin Cenab-ı Allah hangindiyse çeker anam be.
Yani.
Ben onu hata bulmayan vurduranlar işte. Onu niye olacak?
Tabii ki.
Çocuğu sürdüğün yere gider.
Öyle. Neyse nur içinde yatsın dedem.
Ha, gene de nur içinde.
Tanımak isterdim aslında, dedemi tanımak isterdim ama e, annemin babasını tanıdım böyle küçüklüğümde, hatırlıyorum anne.
Gel.
Böyle yastıktan avucumu tutardım, kafasını kalk bakalım derdim, kaldır böyle kapkara böyle sümbül gibi saçları vardı.
Ha, yatıyor da kızım o.
Tıp tıp ediverdi bu gari derdi.
Simsiyahtı böyle.
Kapkarıydı akşamı.
Ölüm döşeğinde dedem ama simsiyah saçları vardı.
Kalkacaksın da sen. Seni derdi kalkacaksın da döveceksin ha derdi. Çok tıpıl diyen de. Hadi bakalım derdin.
Şey var ya.
Gelirdin öyle elinle kafasını kaldırırdı.
Bizim Hüseyin'in var ya.
Ha.
Kalk da döv beni.
Kafasının burası o aynı benzer yani öyle. Hüseyin'in.
Canım
Evet.
Ha işte.
derdi. Burasının yaspılığı. Öyle derdi gari. Döveceksin dese hadi beni kaldır da kalk da döv derdin gari. Öyle kaldırdın başının altından. Hadi kalk da döv beni derdin dedene.
Evet, avucum böyle avucumu tutup da kaldırdığımı biliyorum yani.
O zaman aklın
Böyle elime de simsiyah saçları gelirdi anne.
ha, ha. Simsiyah anamın saçları.
Kömür gibiydi değil mi?
Bak öldü gitti saçları simsiyahtı. Sülaliymiş demek ki.
Demek ki öyleymiş.
Ha, öyle yavrum öyle. Dedeciğin öyleydi. Aynı Güçsen anan gibi lafçıydı. Anacığım bir yol o kadar çok şey etmezdi. Anacığımın öyle.
Biz kocanama çekmişiz, çok konuşmuyoruz değil mi?
O
Konuş Yine de konuşuyoruz da hani.
onca çok şey etmez. Konuşurdu o kadar çok konuşmazdı.
Güsnü anam daha farklıydı konuşma yönünden.
Hmm, öyle.
Konuşurdu, kendini savunurdu Güsnü anacığım.
Öyle yavrum.
Şöyle ben bir derzem o tarafa gideyim bakayım. Şu incirlerde incir var mı acaba?
Dedim on tarafını öyle bir. Ha?
İncirlerde incir var mı acaba? Bir bakayım.
Öyle bak bakalım. Olsa onda vardır. Gerisinde yoktur.
Bir bakayım derzem incirlerine.
Şey, sen de işte ayrı De bana bir de
En son bir geldiğimde gömgöktü başı bunun herhalde bildiğim kadarıyla.
Geçen de yemek yiyorum. Yemek oturuyor.
Hatta Recep de dedi. Bir tanecik olsa da yesek dediydi.
Beni bir işi eder gari. Eşici
Teyzemin neyi varsa yeriz biz, sağ olsun, Allah razı olsun, alın der her zaman için. Şunu anacığıma verin demin yesici vardı onun.
var mı yok mu?
Teyzemin inciri.
Çağırıyorlar.
Ayla teyzemin. Bakayım. Anne sana buldum. Ama bu şey olmamış daha. Bir tanesi yine yenir de. Gögü var gene tek tük. Onu da teyzem gibi yesin geldiğinde. Gökleri bak. İki tane oldu. Bakayım bir de şuralarda gördüm. Şu. Sürü de elime geldi. Bakayım. Teyzem gelene kadar kuşlar yer bunu. O yüzden koparıyorum ben. Vallahi üç, dört tane buldum yeter. Teyzeciğim bak, dört tane incirini aldım. Kendini gördüğümde sana da söylerim. Yen teyzem der, yen der. Teyzelerim hep öyledir ama. Teyze anne yarısıymış. Bunlar değil de on, onda varmış. Sadece o kış yemişi demek ki. Güz yemişi diyeyim artık. Zeytinler nasıl acaba? Döneledim kaldım ama. Gök daha ermemiş pek. Ama şöyle arkadaşlar bakın. Hastalık. Ee, şöyle sinek yemiş. Netlemedi telefonum. Bakayım. İleride de var incir. Narı da var. Bunlar da yakında sulamamış herhalde. Sulu gibi gördüydüm ama buruşmuşlar. Onun zeytinler de buruşmuş. Her yer ot. Neyse gideyim de şu yapışkan ot. Bir yapışıyor insana. Şu. O otlar e, yapışkan ot da ismi neydi aklıma gelmedi. Yazgısı eskimiş teyzemin atıvermiş buraya.
Bizim çifte kumlular. Kumru. İkisi bir sohbete daldılar.
Arkadaş suyu bir sabiteceğim biri.
Kaçırıyor, kaçırıyor.
İşte kaçırıyor da orayı kazacaksın, orayı iptal ettireceksin.
Çok kaçırıyor. O söyledi bana. Dede burada çok kaçırıyor dibinden diyor. Bak bir gün durup.
Yoksa kirlere yemez.
Ha baba.
Kızım ben yemeyeceğim.
Teyzemin yemeyeceksin.
Ben ağzım tatlı şey tatlı.
Tamam o zaman Cezerye yer ya. Al gari demin istiyordun ya.
Ee,
Bak.
Heh, yeter galiba.
Ala çakırlı.
Geçen değil bak sen yüksel.
Neyse ben de yiyeyim bakayım.
Ya ya.
Anne bu zeytin niye kurumuş bizim?
yağdıran bu.
Yağış var baba da böğün yarın işte. Zeytin bayağı kurumuş ya.
Kesilecek bizim onlar. Bu şile keseceğiz.
Hastalık mı ki? Aa bak ucunda da var baba. Baksana ucunda da var. Aa, dallarına bile gelmiş hastalık. Şu dalı oradan kesmek lazım ki. Başka yok mu baba? Bunda bayağı kuru var. Sanki ateş yakmış da yanmış gibi.
Niye öyle olmuş bilmem anam.
Siz ateş yakmadınız değil mi bunlarda?
Yok yok. Hastalık yok.
Baksana.
Evden girişin doğasında da var öyle.
Bir tane de var kesiliyor. Biraz bunlar.
Kendinden herhalde kesildi zaten geçen sene bak gene aynı.
Hmm.
Keseriz anam o zaman toplar işte. Şimdi de tek bir
Baksana. Dur göstereyim size de.
Gidelim nerede yine çağıralım gidiyorum. Bunlar bunlar alacağım.
Bir ateş vermiş. Şuraya buraya yanar öyle ya.
Vurun be.
Şundan su içim getirmiş annem, Murat'ı vermiş.
Korkuyorum ben.
Babamla annem gittiler. Bakalım ne yapacağız alt başta. Derenin kenarında. Zeytinler kurumuş arkadaşlar. Bir yağmur istiyor. Yağmur var havada zaten, şöyle dönüyor yani dolaşıyor. Arada bir çileni veriyor. Bazı zeytinler yangın. Bakın bu yangın duruyor. Şunlar güzel duruyor. Hiç bu sene buradan zeytin de götürmedim dilmek için. Dileser kalmamış zaten, hepsi ermiş. Çakır çakır işte.
Teyzeciğimin orası daha çok ot. Bizim vanalağımız. Plastik yaptık arkadaşlar bunu. Ee, bunlar önce çelik miydi neydi? Sarı kapak mıymış neymiş? Onlar pahalı bir şeymiş. Geldi birisi çaldı gitti buradan. O yüzden şöyle plastik yaptık. Şimdilik duruyor bakalım plastikler. Şimdiden kere galiba böyle zeytin tarlalarında çekim yaparız. Otlar çıkıyor yavaş yavaş. Ama bu tarlada normalde ot çok oluyordu. Bu sene şöyle baksanıza hiç hiç çıkmamış. Sadece şu baş uçlarında tek tük görünüyor. Başladı anamla babam. Bunlar işi seviyor ya. Güçleri yetse. Maşallah. Tara sizde mi? Neyse bende de çuvallar var. Şöyle çuval getirdim, kazak getirdim. Bugün ayaz gibiydi az. Ceketi giydim de geldim bir de. Teyzeminleri. Oh, neyse bir de şu teyzemin mini bahçesini gezeyim. Burada her sene yeşilliği oluyordu onun. Bu sene ekmemiş. Şurada bir sene paklası, rokası, kerdemesi vardı. Biz buradan roka yedik o sene. Ben normalde hiç yemezdim ama o sene çok yedik arkadaşlar. İnanın ki var ya hiç ömrümde yemediğim rokayı yedim o zaman. Çitlenbikler. Meneviş. Zamanı geçiyor gari bunların da. Bakın bir. Hmm. Elim akma oldu. Benim geçen videoma atmıştım arkadaşlar. Bu koca dereden bizim o taraftan e, gelen taraftan odun çıkardık biz. Yani odun attık.
Koca dere. Aynı bu yükseklikte. Ne kucağınla çıkarabiliyorsun, <laughs> ne sırtınla çıkarabiliyorsun. Ata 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 ata. Dün, e, dün Recep'le beraber de getirdik geldik eve. Annemgilin oraya. Hiç su yok şu an, yağmurlar yağsa harıl harıl akar. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz böyle olsun. Ee, bu tarafta çalışırken çekersem, hani şarjım az gibi çekersem onu bir video daha yaparım. Bu videomuz böyle olsun arkadaşlar. İnşallah izleyip beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.